Evet, merhabalar. Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yine beğenilerle bizi desteklerseniz de seviniriz. Bugün aslında nisan hisselerini çekiyor olacaktım. Fakat yatırım e, kararlarımda bir takım değişiklikler oldu. Malum geçtiğimiz dönemdeki e, yaşadığımız olaylara istinaden e, biraz yatırımlarımı farklılaştırmaya karar verdim ve ağırlıklı olarak Borsa İstanbul'dan kademeli olarak çıkış yapacağımı buradan da söylemek isterim. Hem gönderi kısmında hem Instagram'da hem Twitter'da benim için az çok borsanın bittiğini biraz paylaşmıştım. Tekrar e, tabii benim için gündeme gelir mi? Olabilir. Neden olmasın? E, ama şu anki şartlarımızda maalesef çok böyle detaylarıyla, şimdi biraz da böyle farklı bir video olsun istiyorum. Sebeplerimi de açıklayacağım. Öncelikle hepimize geçmiş olsun. Yani gerçekten zor dönemler yaşıyoruz. Burada ekonomimizin çarklarının zorlandığı, maalesef birçok konuda sıkıntı yaşadığımız bir dönemden geçiyoruz. Umuyorum hem bizler için hem ülke için bir an önce doğru yol bulunur ve burada hak anlamında, hukuk anlamında doğru işler yapılır diyeyim. Ve biraz bugünkü videonun konusuna geçelim. Yani ben Borsa İstanbul'da hangi hisselerden çıkıyorum, hangi hisselerden kalıyorum, işte hangi hisseler hakkında ne düşünüyorum. Bununla beraber hani bu birikimlerimi nasıl değerlendireceğim ve e, Borsa İstanbul'un bazı dinamiklerini konuşacağımız bir video olacak. Evet, ufaktan isterseniz başlayalım. Bir Borsa İstanbul'a dolar bazlı bakalım. Bir de başka ülkelerin dolar bazlı endekslerine bakalım ve sonrasında da e, ben Borsa İstanbul'a nasıl hareket edeceğim? Belki biraz onu konuşalım isterseniz. Evet, Borsa İstanbul'a baktığımızda yaklaşık bir senede yüzde beş altmış altı T L bazlı e, enflasyonun oldukça altında bir getirisi olan bir endeks görüyorsunuz. Şurada zaten üst üste tabanlarla, e, şurada da e, varlık fonu, yani işte biraz Ziraat Bankası, biraz e, kamu bankaları e, desteğiyle borsanın tutunmaya çalıştığı bir e, nokta görüyorsunuz. E, borsa hakkında yani o kadar parlak bakamıyorum artık. E, çok gelecek göremiyorum e, bu anlamda. Birçok e, hissemde aslında tüm pozisyonlarımı e, boşaltıyor olacağım. Yani e, tutacağım sanırım zararda olan pozisyonlarım olacak ve işte iki üç tane de böyle bazı pozisyonlarımı e, tutuyor olacağım. Ya da e, bir kısmını da zaten e, satışa başladım. E, İşmen konusunda şu anda işte temettüsü gelecek vesaire. Orada bir pozisyonuma dokunmadım. Ama onun dışında işte Migros'ta ve Aksen'de biraz pozisyon tuttum ve onun dışındaki aslında tüm şirketlerde zararda olanlar hariç, tekrar söylüyorum. Burada pozisyonlarımı kademeli olarak azalttım. Ee, daha da azaltacağım.
Ve önümüzdeki dönemde de Borsa İstanbul tarafına pek yatırım yapmayı düşünmüyorum. Ağırlıklı olarak farklı tarafları değerlendirmeyi düşünüyorum. Bunun da tabii sebepleri var. Yani işte biraz önümüzü göremediğimiz bir noktada, gelecekte ne haberler geleceğini göremez, göremediğimiz bir noktada maalesef burada zorlanıyorum ben de. Yani hangi şirkete ne çıkacağı artık çok sürpriz bizim için bence. Onun dışında Avrupa Birliği'nden bence tekrar uzaklaştık. Enflasyon, dolar işte tekrar arttı. Enflasyonun tutabil-, tutulabileceğini düşünmüyorum şu anki noktada. Bu yüzden faizin yüksek kalması ihtimali var. İnsanların daha fazla dolara, altına e, yatırım yapma ihtimallerinin arttığını düşünüyorum. Bununla beraber yerli yatırımcıların da hem borsadaki yatırımlarını çekeceğini hem de e, borsadaki yatırımlarına çok devam etmeyeceğini düşünüyorum ben. E, burada da ciddi bir kayıp olacak. Bu sebeplerden dolayı tabii dediğim gibi yani e, biraz daha stabil, hakkın, hukukun e, öne çıktığı bir ülkede yatırım yapmak daha sağlıklı tabii. Burada işte e, şimdi yani ülkemiz tabii normalde cumhuriyetle ve demokrasiyle e, yönetiliyor. İşte seçme seçilme hakkının olduğu bir ülke. Fakat burada e, bir de farklı örnekleri de göstermek istiyorum. İşte ne bileyim Rusya, Çin borsaları mesela biraz daha otokrat yönetimler. Yani biraz daha böyle farklı yönetim biçimleri olan ve onların da borsalarına bakacağımız bir video olsun istedim. Şimdi Rusya'ya bakacağız, Çin'e bakacağız ve biraz daha e, hukukun ön planda olduğu, e, adaletin ön planda olduğu Amerika ve e, Almanya borsalarını inceleyeceğiz dolar bazlı. Borsa İstanbul'a da bakacağız dolar bazlı ve e, biraz da aslında e, burada uzun vade gelecek görememenin sebeplerini siz de görüyor olacaksınız. Evet, ilk olarak aslında e, biraz diktatörlükle yönetilen, işte daha önce muhalefet e, baş muhalefet liderini de e, hapse atmış Putin e, tarafında Rusya'nın borsasını incelemek istedim. Şöyle bakarsanız e, iki bin beş seviyelerinde işte e, zaten iki bin beş iki bin on altı seviyelerinde bin e, puanlarda olan Rusya borsasının yirmi sene sonra yine aynı seviyede olduğunu görüyorsunuz. Yani burada e, neredeyse hiçbir yükseliş yaşanmamış. E, hatta tam aksine işte şuralarda zaten çok büyük bir krizler olmuştu iki bin sekizde. Sonrasında da böyle çok iyi toparlayamayan, tekrar düşen, burada işte Rus, Rusya-Ukrayna savaşı ile tekrar darmaduman olan ve aslında uzun vadede bir türlü e, iyi kazandırmayan Rusya borsasını görüyorsunuz. E, burada tabii Rusya'nın hani bu yönetim biçimini seçmesinin bir sebebi var. E, nedir o? E, sınırsız belki de doğalgaz ve kaynak, enerji kaynağı, çok fazla enerji kaynağı bulunuyor ve e, ekonomileri aslında biraz daha e, dayanıklı olabiliyor bazı şeyler ama yine de baktığınızda e, borsaları gerçekten hiç yükselemiyor. Çünkü e, burada yani tek kişinin yönettiği e, ekonomilerde e, hem belki yerli yatırımcı hem yabancı yatırımcı burada e, pek güvenli hissetmiyor deyip e, burada işte Rusya'nın mesela e, şeyini görüyorsunuz. Yani ne kadar kazandırmadığını görüyorsunuz e, borsasının e, bir farklı yönetim biçimi olarak. Evet, gelelim Çin'e. Çin'de de benzer bir durum var. Bu Şangay elli e, endeksi. E, burada da biraz işte otokratik bir yönetim var. E, Çin'in tabii otokratik yönetimi tercih etmesinin de bir sebebi çok ucuz işçilik, çok iyi üretim, yani çok fazla üretim. E, bu konuda e, rekabet gücü çok çok yüksek diğer ülkelerden ve o yüzden e, otokrat bir yönetim e, barındırabiliyor. Ama şöyle borsasına baktığımızda yani yine yerinde sayan bir borsa görüyoruz. Buralarda tabii biraz daha işte e, hükümetlerin çok ağırlıklı olduğu ve e, kararların daha çok hükümetler tarafından böyle e, dikte edildiği bir e, borsa aslında Şangay elli endeksi de. E, bir de iyi senaryoya bakalım. Mesela işte Amerika bu konuda nasıl? E, biraz daha işte e, demokrasinin, hakkın, hukukun e, yüksek olduğu bir hani düşünülen en azından Amerika tarafında e, borsanın burada nasıl getirdiğini görüyorsunuz. Çünkü hem yerli yatırımcı hem yabancı yatırımcı burada e, tercih edebiliyor. Mesela şimdi Trump'ın biraz daha farklı böyle sert politikaları dolayısıyla burada mesela borsa tarafı da zarar görüyor. Sert politikalar e, maalesef e, hani dünyadan kopucu, işte demokrasiden uzak politikalar burada borsaları kötü etkileyebiliyor. E, bir de Almanya'ya bakalım. Almanya tarafında da e, mesela o da e, hakkın, hukukun, adaletin yüksek olduğu, işte insan haklarının değer gördüğü ülkelerden biri ve burada da e, borsasının nasıl iyi yükseldiğini görüyorsunuz. Buradaki kazançlar e, oldukça iyi tabii. Ve şimdi Borsa İstanbul'a bakalım dolar bazlı bir de. E, zaten Borsa İstanbul'da hani uzun bir süredir sıkıntılar var. Şöyle baktığımızda aslında e, grafiğin işte Rusya ve Çin'le e, benzer şekilde hani çok yükselmediği bir e, nokta görüyorsunuz. E, burada tabii güzel beklentiler vardı hepimiz için. Benim de çok güzel beklentilerim vardı. Yani çok daha iyi işte yedi buçuk dolarlara gider miyiz, sekiz dolarlara gider miyiz düşüncesi vardı. Fakat işte e, bu son kararlarla beraber tekrar dipleri gördük ve yani şu anda işte iki yüz otuz dolarları vesaire gördük. Zaten böyle en dipler neredeyse işte e, şöyle baktığımızda ne zaman işte pandemi döneminde bile yüz otuz dolarları hani falan görmüş, yani o civarları görmüş. Tabii oralara tekrar düşer miyiz? E, düşemeyiz diyemiyorum. O yüzden zaten gelecek göremediğim için ben de bu biraz e, fazla negatifim.
Ama tabii hepimizin bir birikimi var. Borsada var, başka yerde var ve hani birik-, kazandığımız, e, maaşları nasıl değerlendireceğimiz konusunda ben de bir yol haritası çizmeye çalıştım. Hem kendim için hem sizler için diyeyim. Ve, e, biraz, e, ondan bahsedelim. Şimdi burada Tefaş'tan, e, bakıyor olacağız tabii. Burada şöyle, hani ben işte dediğim gibi iki üç hissede biraz daha hala bulunuyorum. İşte zararda olanlarda biraz daha tutacağım ama zararda olanlar da kâra geçtiği noktada oradan da çıkacağım. Ee, onun dışında buradaki işte nakiti veya işte gelecek nakiti nasıl, e, planlayacağım ona bakacağız. Burada bu arada yani, e, geçtiğimiz dönemde de işte üç beş günde belki de işte otuz milyar dolardan fazla, e, rezerv yakıldığı söyleniyor ve ben bunun da biraz maalesef artabileceğini düşünüyorum. O yüzden de çekiniyorum. Yani ekonominin çok kırılgan bir yapıya geleceğini düşünüyorum. E, o yüzden şöyle, şimdi mesela para piyasası fonları normalde iyi, e, getiri sağlardı. Şimdi oradaki tahvil bulundurma zorunluluğu dolayısıyla orada da mesela bayağı bir sıkıntı var. Yani para piyasası fonları da, e, maalesef, e, kötü getirdi. Şöyle bakarsanız işte son bir ayda işte iyi getirenler de var ama mesela şöyle en basitinden şöyle mesela bir tanesini göstereyim. E, bakarsanız burada eksi getirdi birkaç gün falan böyle. E, bu devam da edebilir oradan çıkış oldukça. E, olabildiğince bakalım yani nasıl hareket edebiliriz ona bakacağız. Şimdi benim ilk olarak, e, tercih edeceğim işte faize ya da mevduata, e, hani belki, e, koyulabilir yine ama onun dışında, e, para piyasası katılım fonları var. İşte burada para piyasası katılım fonlarında hedef portföyün para piyasası katılım fonu var. Bir de şeyin vardı, Q N B'nin vardı sanırım. Evet, bu, bu da Q N B'nin para piyasası katılım fonu. Ee, burada tahvil bulundurma zorunluluğu yok diye, e, öğrendim ben de ve hani biraz daha işte, e, faize yakın getiriler ve elde edebilmek için hani biraz da likiditenin daha, e, rahat olduğu, yani otuz gün beklemek zorunda kalmadığımız para piyasası katılım fonlarında, e, paramın bir kısmını değerlendirmeyi düşünüyorum. Bunların yıllık yönetim ücreti de çok yüksek değil zaten. İlk olarak yani dediğim gibi para piyasası katılım fonlarında, e, değerlendirmeyi düşünüyorum. Bununla beraber şöyle serbest döviz fonlarda değerlendirmeyi düşünüyorum. İşte iş portföy mesela işte serbest döviz fonu var. Burada, e, hani döviz üzerinden aslında bir faiz getirisinin olduğu bir, e, genelde fonlar oluyor. Böyle döviz fonlara bakılabilir bence. E, şahsen ben işte iş portföy serbest döviz fonu kullanıyor olacağım. Şuradan biraz şeye bakalım. Şuradan döviz fon diyelim mesela. Ee, bir takım işte döviz fonları görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Ee, işte Deniz Portföy Serbest Döviz Fon. İşte bakıyorum mesela Eurobond de, e, döviz borçlanma araçları fonu var. Deniz Portföy'ün. Ee, hani deviş, değişken döviz fon var mesela. Kare portföyün. Mesela bu biraz daha açık olabilir serbest olmadığı için. Ee, ya da işte T E B portföy kira sertifikaları döviz katılım fonu var. Ee, bunlar da böyle tercih edilebilir. Yani döviz katılım, döviz fonları ya da işte döviz katılım fonları. Ee, bunlar da, e, tercih edilebilir diye düşünüyorum. Bununla beraber altın fonları benim yine büyük tercihlerimden biri olacak. Son olarak da başka bir, e, şeyden bahsedeceğim. E, yine altın işte, e, fonları tercih ettiğim arasında olacak. Burada, e, benim beğendiğim genelde şey, E, şöyle göstereyim bir dakika, altın fonlarını mesela T E B portföy altın fonu bence fena değil. E, Inveo portföy altın fonu fena değil. Bu ara bence Inveo portföy tercih edilebilir. E, onun dışında işte Fiba'nın da fena değildi ama Inveo portföy şu anda öne çıkıyor diyebilirim altın fonu. E, bir de böyle işte, e, belli bir kesimde, e, fiziki olarak altın ve döviz tutmayı planlıyorum. E, işte biraz euro, biraz altın fiziki olarak da, e, tutmayı planlıyorum. Alırken de işte maaş aldığımda işte yatırımlarımı yaparken de hani bunlara bölerek ilerliyor olacağım. İşte biraz dediğim gibi para piyasası katılım fonu, biraz altın fonu, biraz döviz fonu, e, biraz da fiziki altın ve fiziki euro olarak değerlendireceğim. Borsa İstanbul tarafına ne zaman dönerim, e, döner miyim e, açıkçası bilemiyorum. Çünkü, e, yani dediğim gibi çok gelecek görmüyorum. Ha, bir de şeyi unutmayalım. Burada, e, yabancı fonları da, e, tercih edeceğim. E, onu da göstereyim. Ondan bahsetmeyi unuttum. Evet, yabancı fonlar, yabancı hisse. Şöyle yabancı hisse diye seçeyim. Orada da, e, yatırım, yani yurt dışına da yatırım yapmayı düşünüyorum. Evet, mesela burada A F T'yi tercih ediyorum ben. Ama onun dışı işte Midas'tan, e, belli hisseler de tercih edebilirim. Bununla alakalı daha fazla video yapacağım bu kanalda bu arada. Ve hani genel, e, bu denenir döneme özel işte bir tasarruf videosu yapmayı planlıyorum önümüzdeki dönemde ve belki işte tekrar bir işte bu dönemde nasıl bir portföy yapılır şeyinde hani biraz daha oransal olarak da böyle bir birkaç video yapacağım. Yurt dışına biraz ağırlık vereceğim. Dediğim gibi yurt dışına biraz daha ağırlık vermeye çalışacağım. Ama onun dışında, e, şu anda yani Borsa İstanbul tarafında pek fazla böyle gelecek görmüyorum. İşte, e, İşmen'i tuttum açıkçası. Neden? İşte hacimler bir şekilde hala hareket eder. Enflasyona karşı da bir şekilde korunabilirim düşüncesiyle İşmen'i biraz tuttum ve oradaki kazançlarım çok yüksek olduğu için açıkçası sadece temettü olarak hani almayı planlıyorum ama gelen temettüleri de farklı yerlerde değerlendireceğim. Yine Migros tarafında yani perakendenin bir şekilde devam edeceğini düşündüğüm için sadece pozisyon azalttım. Aksa Enerji tarafında da genelde yurt dışından, e, kazanç sağladığı için Aksa Enerji'yi orada tuttum. E, Euro da fe-, falan da yükseldi yani. Burada dolar euronun da biraz daha yükseleceğini düşünüyorum ben açıkçası. O yüzden oraya da e, kısa dönemde bir, e, yatırım yapıyorum. Onun dışında şirketlerde yani çok risk görüyorum. Hani belki bazı şirketler yine işte öne çıkabiliyor. Ne bileyim işte Türk Traktörü de galiba tutmuştum. Evet, onu da söyleyeyim. Ee, onun dışında mesela işte R S H Gayrimenkul'de zarardaydım işte ama hani birkaç işleri fena gitmiyor. Yani böyle, e, çok ufak ama yani nasıl desem artık yani Borsa İstanbul'daki payım yüzde on beş yirmiyi aşmayacak tüm, e, portföye göre. E, ve hani dediğim gibi oraya yatırım yapmayı pe-, pek planlamıyorum ağırlıklı olarak. Hani şu an olan pozisyonları belki biraz tutacağım. Dediğim gibi bazı şirketlerde kâra geçtikten sonra da satmayı planlıyorum daha fazla. Pek orada maalesef gelecek göremiyorum. Bakalım yani umarım tabii yani bir an önce düzeliriz bu, e, noktadan. E, hepimizi çok üzüyor bu olaylar. Evet, bakalım yani dediğim gibi göreceğiz, izleyeceğiz. Önümüzdeki dönemlerde, e, Biraz işte kafanıza takılan sorular olabilir, merak ettiğiniz sorular olabilir. Bir soru cevap canlı yayında yapacağım ilk fırsatta. İşte bu önümüzdeki hafta olabilir, önümüzdeki günlerde olabilir. O yüzden takip etmeyi unutmayın dostlar. Ben elimden geldiğince sizlere destek olmaya bir noktada devam edeceğim. Ama Borsa İstanbul, ama başka yatırım araçları dediğim gibi burada bakıyor olacağız. Ee, belki de işte Borsa İstanbul dışında birçok konuya da yabancı borsalar, başka şeyler, başka konularla da e, beraber oluruz diyeyim. Evet, herkese sağlıklı günler, bol kazançlar diyeyim. Umarım her şey ileride çok güzel olur. Sağlıkla kalın, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın tekrardan.